Haziran ayı okuduklarımdan herkese merhaba. Haziran ayında yirmi bir kitap okumuşum. Bunun için çok mutluyum. Çünkü bir süredir hep yirminin altında kalıyordum. yirminin üstüne çıkabilmek beni mutlu etti. Tabii ki son günleri bayrama denk geldiği için o zamanlar biraz kesildi. Eğer e, kesilmemiş olsaydı yirmi dört yirmi beş olabilirdi bence. Bu daha iyi olurdu. Ama hayırlısı bu şekildeymiş. Hemen başlıyorum. Death Note altı. Ben bu seriyi gerçekten çok sevdim. Mangaya bu seriyle başladığım için mutluyum. Başka bir seriyle başlamış olsaydım bu kadar mutlu olabilir miydim veya bu kadar sever miydim gerçekten bilmiyorum. Ama Death Note benim için ayrı bir yere sahip. Bunun zaten filmini de izlemiştim. Ben onu da çok beğenmiştim. Hani e, mangasını ve animesini bilenler kesinlikle o filmi hiç beğenmiyorlar ama ben çok beğenmiştim. O bakımdan benim için güzel bir film. Eğer animesi ve mangası hakkında fikre sahip değilseniz bence Death Note'un filmine bakın derim. Smash. Mehmet Yıldız'ın e, Cennette Müjdelenen on Sahabe kitabının ikincisi olan Hazreti Ömer gerçekten çok iyiydi. İnsanın kalbine dokuna dokuna ilerleyen bir kitap. Smash. Kore Edebiyatı kitaplarından biriydi Mucize Çocuk. Benim için iyi miydi kötü müydü gerçekten karar veremediğim bir kitap. Yani bilemiyorum. Hala da karar veremiyorum. Daha farklı bekliyordum açıkçası. Yani konusu kitabın bayağı ilgi çekici. Hemen onu da anlatıyorum. E, bir tane çocuk var, insanların düşüncelerini okuyabiliyor. Babasını kaybetmiş ve annesini bulmak hedefliyor ama devlet buna müsaade etmiyor. Yani daha fantastik, daha aksiyonlu bir kitap bekliyordum ama öyle değildi. Tam tersi duran bir kitaptı. O bakımdan pes. Kore Edebiyatı'nın bir diğer kitabıydı. Beni hayal kırıklığına uğratan bir diğer kitaptı açıkçası. Gerilim türü yazıyor arkasında ama bence gerilim değil. Yani gerilim ama durağan gerilim şeklinde. Ve ben bu tarz gerilimleri hiç sevmiyorum. Konusu gerçekten ilgi çekici. Bir kütüphaneyi yöneten gizli bir teşkilat var. Ve cinayetler falan bayağı ilgi çekici aslında ama ı-ı, pes. Kore Edebiyatı'nı videosunun son kitabıydı. Bu diğerlerine göre bir tık daha iyiydi. Psikolojik gerilim türündeydi. Ee, gene fazlaca durağandı ama bir tık daha iyiydi. yedi yıl boyunca gizemini koruyan bir cinayeti anlatıyordu. Yani diğerlerinden daha iyi olduğu için smash. Yine Kore Edebiyatı'ndan bir kitap ama bu videoda yer almıyor çünkü ben o videoyu çektikten bir süre sonra elime ulaşan bir kitaptı. Lotus Yayınlarından çıkmış bir kitap. E, farklıydı. İçerisinde sekiz farklı hikaye bulunmakta. E, sekiz farklı iş hayatıyla ilgili şeyleri ele almış. Böyle hem sıkıcı hem güzeldi. Hem sevdim hem sevmedim ama ben buna smash veriyorum.
Hayalet Adam, kitabın içinde kitap okumaya hazır olun derim. Çünkü bu kitap tam böyleydi. Beni bu durumu gerçekten şoklar içerisine sokmuştu. Hatta içerisinde şey notu var. Yazar hayatta kalan tek kişiydi. Uzun bir süre kitabın yazarı sandım ama o şekilde değildi. Gerçekten kitabın içerisinde bir kitap daha okuyoruz. Bu yönüyle çok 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 iyiydi. Hemen konusunu anlatıyorum. Kitabın içerisindeki yazarımız on iki yaşındayken ailesi katlediliyor ve aileden hayatta kalan tek kişi kendisi. Neden öldürülmediğini bir türlü çözemiyor ve yıllar sonra hayat hikayesini bir romana döküyor ve ailesinin katilini bulmak istiyor. Bulmak için de elinden gelen her şeyi yapacak. Ama kitabın içerisinde çok ilginç şeyler oluyor. Son anına kadar sizi ayakta tutan bir kitap. Gerilim seviyorsanız kesinlikle bakmanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Smash. elli altı gün sonu gerçekten açık uçlu bitti ve beni sinir krizlerine sokan bir kitap oldu. Bu yönünü asla sevmememe rağmen son anına kadar olayı çözemediğim ve sonunda gerçekten çok içerisinde kaldığım bir kitaptı. Konusundan hemen bahsetmek istiyorum. Korona döneminde sokağa çıkma yasağı ilan edildiği dönemde bir çift tanışıyorlar ve hemen birlikte aynı evin içerisinde yaşamaya başlıyorlar. Bu şekilde birden gizemler ortaya çıkmaya başlıyor ama bu gizemler ne? Devamı kitapta. Smash. Romantik komedide son zamanlarda en sevdiğim yazar olduğunu söyleyebilirim. Ama bu kitabı açıkçası beni tatmin etmedi. Zaten okuyanlar da aynı şekilde düşünüyorlar. Özellikle yazarın fanları olan kişiler bile bu kitabının e, tatmin etmediğini söylüyorlar. E, ama her şeye rağmen güzel miydi? Güzeldi bence. Kitabın içerisinde böyle geçmişle gelecek arasında gelgit vardı ve bunu çözmek bence bir tık vakit alıyordu. E, bu yönünü sevmedim. Bunun vakit almaması gerekiyor. Geçmişle gelecek arası gidiş gelişler daha e, net olmalı diye düşünüyorum. Çünkü okuyucunun kafasının karışmaması gerekiyor böyle bir durumda. E, karışıyorsa bence bir sıkıntı var demektir. Hemen konusundan da bahsetmem gerekirse ana kadın karakterimiz Hannah NASA'da çalışmaya başlıyor ve Kuzey Kutbu'ndaki merkezde çalışırken bir fırtına esnasında orada mahsur kalıyor. Ve onu kurtarmaya gelen ekibin arasında da en büyük düşmanı Ayn bulunmakta. Devamı kitapta. Gene de smash veriyorum ben kitaba. Amber'de Dokuz Prens. Bu kitabı okurken çok fazla beğendiğimi söyleyemem. E, türü biraz epik, fantastik olduğunu düşünüyorum ama bu konuda emin değilim. E, yani bilemiyorum. Benim okurken çok fazla kafam karıştı. Seriye devam eder miyim bunu da bilmiyorum. Bu ilk kitap, yani kaç kitaplık bir seri bu konu hakkında da bir fikre sahip değilim. İlgimi çekmediği için de bu konu hakkında hiç araştırma yapma gereği e, bile duymadım.
Konusundan bahsetmem gerekirse hafızasını kaybetmiş biri var ve e, bir şekilde evine dönmeye çalışıyor. Ama evine döndüğü zamanda da tahtı biri geçirmiş oluyor. Tahtı kurtarmaya çalışıyor ama aynı zamanda kendini kardeşlerinden de koruması gerekiyor falan filan, böyle karışık bir e, olgu var. Ben pes. November'i öldürmek ve November'i avlamak. Ben bu kitapları son zamanlarda en beğendiğim seri olarak ilan ettim. Bu tarz serileri gerçekten seviyorum. Aksiyonu bol, genç kurgulara hayranım. Kurgu dediğim böyle olur demek istiyorum. Gerçekten çok iyi bir seriydi. Aynı zamanda maraton videosu da bulunmakta. İsteyenler gidip izleyebilirler. Bayıla bayıla okuduğum, son anına kadar heyecandan hop oturup hop kalktığım, ne olabileceğini asla tahmin etmediğim, kim iyi kim kötü bunu asla tahmin edemediğim, hiç kimseye güvenmediğim bir seri oldu diyebilirim. Konusuna hemen anlatmam gerekirse bunu spoilersız anlatmak gerçekten çok zor. November bir nevi ajanların yetiştirildiği bir okula gitmeye başlar ve bu okula giderken çok geç kalmıştır aslında. E, diğerlerinden daha geri plandadır ve onlara uyum sağlayabilecek mi, sağlayamayacak mı? Aynı zamanda kendi aile sırlarını da çözmesi gerekmekte. Smash. Benim çok fazla sevemediğim bir yetişkin içerik kitaptı. altı yüzüncü kitabımda buna özel bir maraton videosu da yapmıştım. Onu da şuraya koyarım. Bence çok fazla klişeliklerle doluydu. E, karakterlerin ne yapmak istediğini çözemedim. Çok toksik kişiler olduklarını düşünüyorum. Yani çok fazla yorum yapmak da istemiyorum. Sevemediğim için kitabı kötülemek istemiyorum. Çünkü sevenim de çok fazla. Hani ben sevmedim, bana hitap etmediği için sevmedim. E, konusundan da bahsetmem gerekirse buzda kayan bir kızımız var. Bir de buz hokeycisi adamımız var. Buz hokey takımının e, sahası zarar alıyor. Onlar da o bakımdan buz patencilerinin sahasını kullanmaya başlıyorlar. Ve bu kız bu adamı normalde hiç sevmiyor. Sevmemesine rağmen böyle garip, saçma bir şekilde ilişki kurup birbirlerine aşık olmamak için çabalamaya çalışıyorlar. Pes. Sana Hala Bağımlı, Sana Bağımlı kitabının üçüncüsü. Lily ve Lo'yu bu kitapta son kez okuyoruz. Dördüncü kitap çıktı ama artık Lily ve Lo'lu ana karakter değiller. Lily'nin kardeşlerinden birine geçiyor diye biliyorum. Normal şartlarda bu tarz kitapları çok fazla sevmem. Ama iki e, bağımlı var ve bağımlılıkları ile mücadele ederken birbirlerine olan sevgiyi koruma biçimleri gerçekten çok iyi. Birlikte verdikleri mücadele, birbirlerine karşı gösterdikleri anlayış o kadar iyi ki kitap bana çok fazla geçiyor. O bakımdan ben e, severek okudum bu kitapları. Okuduğum en iyi yetişkin içerik kitaplardan biriydi diyebilirim.
Smash. Karanlığın Dokunuşu, eğer mitolojik tarzda kitapları seviyorsanız ve bu mitolojinin farklılaştırılmış, kurgulaştırılmış e, versiyonlarından da hoşlanıyorsanız bu kitap aslında tam sizlik. Konusunu nasıl anlatabileceğimi tam olarak kestiremiyorum şu an. Gerçekten zorlanıyorum. Arkasını okuyorum. Size nasıl aktaracağımı düşünüyorum. Olmuyor. Kelimeleri toparlayamıyorum. Ama şu şekilde anlatabileceğim. En kısa ve en spoilersız olarak. Ölülerin tanrısı Hades ve bahar tanrıçası olarak adlandırılan kızımız var. Bunun ismini nasıl söylendirildiğini bilmediğim için bu şekilde adlandırıyorum. <laughs> E, onların inişli çıkışlı, birazcık aksiyonlu olmaması gereken ilişkileri. Evet, bu şekilde anlatabilirim. E, böyle Smash ile Pass arası ama Smash bir tık ağır basıyor. Çiçeklerin suyunu tazelemek. Ben bu kitabı ağlamalı kitap olarak maraton yaptım. Çünkü arkasında ağlanacağı yazıyordu. Gözyaşları içerisinde ve nefessiz bıraktı diyordu. Ama ve lakin ben ağladım mı? Asla ağlamadım. Ama duygular bana geçti mi? Geçti. İşte bu yanı güzel. İçerisindeki duyguları hissetmeme rağmen ağlayamayamam. Bu benim sorumluluğumda olan bir şey. Kitap güzel miydi? Gerçekten okuması çok keyifli bir kitaptı. Kalın bir kitap. İnsanın gözünü korkutuyor ama okurken gerçekten çok kolay bir kitaptı. Bu yanı en sevdiğim özelliği de diyebilirim kitabın. Konusundan da hemen bahsetmem gerekirse mezar bekçiliği yapan bir kadın var. Ee, ve bir gün bir adam geliyor. Kendi annesiyle ilgili bir hikaye anlatmaya başlıyor. Bunların arasında bir ilişki geçiyor. Tatlıydı. Smash. İntihar Okulu. Bu da maraton videosu çektiğim bir kitaptı. İsmiyle de konusuyla da gerçekten çok fazla ilgi çekici. Okurken çok fazla keyif aldım. Gerilim seviyorsanız bence bakmanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yazarın diğer kitaplarında en kısa sürede okumak istiyorum açıkçası. Konusundan da hemen bahsetmem gerekirse Cambridge Üniversitesi'nde kadınlar arasında bir anda esrarengiz bir şekilde intihar vakalarında artış gösteriliyor. Ve polisler de bu vakaları çözebilmek için içeriye bir ajan sokuyor. İşte sonrası ve daha fazlası kitapta Smash. Son Yıldız Sönene kadar tatlı bir romantik komediydi diyebilirim. Okuması keyifli ve kolaydı. İncecik bir kitap. Ben bunu bir nevi ara kitap olarak okudum. Yani bunu okurken aslında farklı kitaplar da okuyordum. O bakımdan bitirmem bir tık fazla vakit aldı ama bunun sebebi tamamen ara kitap olarak okumamdı. Konusundan hemen bahsetmem gerekirse Lavin ve Mono dünyanın en romantik şehrinde tesadüfi bir karşılaşma yaşarlar. Ama farklı coğrafyalarda yaşadıkları için imkansız görünen bir aşk olur. Ama ama sonrası Smash. Gecenin Hikayesi üçüncü ve dördüncü kitaplar. Buna bir maraton videosu çekmiştim. Hemen şuraya ekliyorum.
İlk iki kitap Mayıs ayının sonuna denk gelmişti. Bunlar da Haziran ayının başına denk geldi. Böyle değişik bir döngü oldu. Aylık okumalara yansıyan. E, bu seriyi e, daha ergenliğimde okusaydım kesinlikle çok beğenerek okuyacağım bir seriydi. Şu anda beğendim ama beni tatmin etmeyen noktaları vardı. Ama genel anlamda bence güzel bir seriydi. Smash. Son olarak K-Drama tadında bir kitap okumak istiyorsanız bu kitap tam sizlik. Maraton videosu da çektim zaten buna. Orada da ne kadar keyif aldığımı görebilirsiniz. Çok tatlıydı. Yani oturup K-Drama izleme isteğimi uyandırdı mı? Evet uyandırdı ama izler miyim? Şu an öyle bir vaktim yok. Kitap akıcı, efsane ilgi çekici. Kitaptaki tüm klişelikler bile çok tatlıydı. Yani ben bu kitapta klişeliği bile çok sevdim. Konusundan bahsetmem gerekirse yarı Koreli, yarı Amerikan olan Hannah, erkek arkadaşı bir anda buna K-dramalarla, K-pop'la falan ilgilenmediği için ayrılıyor. Bu da tam depresyona soktuğu sırada kendine çocukluk arkadaşının Kore'den Amerika'ya gezmeye geleceğini öğrenir ve çocukluk arkadaşı da onu bırakıp gittiği için aslında küsmüş durumda. Ama bir anda tekrar karşılaşmaları her şeyi K-dramasına çevirir. Smash. Evet, Haziran ayı okuduklarım bu kadardı. Temmuz ayı okuduklarımın daha bereketli olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.